Arkadaşlar şimdi Roblox oyununa devam ediyoruz. İyi diyelim. Şu yolu takip edeceğiz arkadaşlar. Sonra da bir tane parka geleceğiz. Şimdi şu yerden geçmeye çalışacağız.
Bura kapalı, nasıl geçeceksin buradan?
Demek ki öbür taraftan. Bak.
Bak adam yol gösteriyor. O tarafa doğru diyor sanki. He?
Baba bak. Ya ses çıkıyor. Ama bak birisi trene binmiş psikopat. Ezilmeyelim ha.
Hı. Nereye girdik öyle?
Aa. Aa.
Bence bu oyunu sen geçemezsin.
Park park. Of ya dedik.
Bak ne yapıyorsun biliyor musun? Önce zıplıyorsun, ondan sonra ileri basıyorsun.
Zıpla deyince ben.
Şeyde öyle, Hello Neighbor'da öyleydi. Bundan nasılmış? Bak bakayım. Heh, bak zıpla ileri biz.
Bir kere daha mı? Bir kere daha mı aynısını yapmaya çalışıyorum?
Birisi var burada. Bir tane adam geldi. Zıpla ileri bas.
Yukarısından geçtik. Baba ben zıpla deyince.
Zıpla ileri bas oğlum. Ya oğlum.
He dur. Anladım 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 anladım. Anladım anladım.
Bak birisi var yanında, gördün mü? Aha. Online oynuyoruz arkadaşlar bunu.
Zor gibi arkadaşlar ha.
Çok zor değil oğlum. Üste basacaksın, ileri basacaksın. Sen zıplamıyorsun.
E ben baba zıplıyorum.
Düz gidiyorsun. Hah, zıpla ileri bas. Zıpla ileri bas.
Aa birisi geçti. Ama biz de geçeceğiz.
Ya
Baba ben zıplıyorum, şuraya basıyorum.
yok oğlum.
Nasıl?
Oğlum kırmızının dibine gel. Zıpla. Ömer.
Ya dibine geleceğim değil mi? Onu nasıl unuttum?
Tamam zıpla. İleri bas. Tamam biraz ilerle.
Baba nasıl bak basmıyor.
Sen bu oyunu Şimdi bir daha. Oğlum zaten dibine gelmişsin.
Ya baba zıplamıyor.
Zıplaya basacaksın ya. Zıplamadıysa ileri basma o zaman. Hadi. Ha, hadi. Biraz ileri. Bak sen direkt gidiyorsun. Bir bana bırak.
He. Söyleyeyim söyle.
Allah Allah.
He bu oyunu çözdüm ben, çözdüm. Çözdüm.
Bence çözmedin. İki tane kalmıştı ne güzel az önce.
Çözdüysem.
Hadi bakalım. Bence bu oyunda sen biraz zorlanacak gibisin Ömer.
Dur nasıl? Evet bak.
Ama baba nasıl basmıyor? Söylüyorum sana.
O kadar öğrettim sana ya.
Nasıl?
Üstüne hopladın şimdi de.
Evet ya, birazcık zor gibi görünüyor. Değil mi?
Üstüne niye yürüyorsun oğlum sen? Önce zıpla. Zıpla. Zıplamaya bas, zıplamaya. Bir zıplamaya bas önce.
He, dibine geleceğim.
Zıpla. İleri bas. Zıpla. Ya önce ilerliyorsun sen, önce ilerliyorsun.
Zıplıyor. He, çok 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 çok.
Bir ver.
Tamam. Tamam. Bunu mu öğrendim şimdi ben? Ha?
Allah Allah.
Demek ki elin kayıyor. Şöyle bir şey yapalım baba. İlk önce sırada dolanalım. Zıplıyor mu zıplamıyor mu diye bakalım. Hani öğretecektin? Hop hop, sıram bitti. Bakalım nasıl ineceksin. Oo, helal olsun ha. Bayağı uzağa gittin. Babama helal olsun diyoruz. Helal olsun.
Şimdi ne yapıyoruz?
Ya bu bölümde ben lütfen bir kere bakayım bu bölümde. Şu tarafa mı gidiyoruz? Ha?
Şunlardan zıplayacaksın herhalde oğlum.
Burası kolay gibi görünüyor.
Ya da bir geç de sen.
Baksana. Ben geçeyim. Yusuf ayağını sürme. Basmıyor baba. Benim birazcık daha sürem var çünkü. Sen de bir süre oynuyordun ya. Yusuf bak yapma, senin yüzünden dikkatimi dağıtıyorum ha.
Geç burada dur.
LeBron James. Biraz kolay gibi görünüyor.
Kolay gibi görünüyor ama biraz zorlanıyor gibisin bence. Dibine gel, dibine gel, dibine gel, zıpla.
Dibine gel.
Zıpla. İleri bas.
Kolay dedim mi?
Ha, kolay. Geçemedin ama.
Ama kolay gibi görünüyor ha, değil mi?
Kolay gibi görünüyor ama geçemedin yani.
Hep bana verirsen geçerim. Ve şu zıp zıp zıplarsa.
Bir saat ben oynarsam ben de geçerim.
Burası sana göre değil ki. Ya ama baba sana göre geliyor ha.
Bu oyun mu?
Sana göre. Baba ilk önce elin kayıyor ya. Anladın mı? Elin kaymaması için.
Bir saniye.
Daha baba senin de benim kadar hakkın var değil mi? Benim tam beynimden geliyor ama çevirince bir kulağımdan geliyor. LeBron James yapacaksın. İlk önce atlıyor mu atlamıyor mu diye bak. Ver ver ver, sıra bende, sıra bende. Baba herkesin iki hakkı var, tamam mı?
Sen oyna oğlum, hadi sen oyna bakalım.
Hep mi oynayayım ha?
Hı hı.
LeBron James.
Sonuna geldi az önce arkadaşlar Ömer. Oo.
Baba dibinde yürüdüm ha.
Evet, dibinde yürüdün ama hiç şey olmadı.
Ne?
Son şey.
Hadi puç. Ye ye ye.
Buradan düşüyorsun ha, ileriden. Oo! Şimdi arabalara geçtik arkadaşlar.
Arabalarımız. Evet arkadaşlar. Arabalar da zor gibi görünüyor ha.
Güzel bir oyun mu bu? Nereye getirdi gördün mü?
Gördüm. Ama yine de kolay gibi görünüyor burası.
Arabalarda çok dikkatli olman lazım o zaman.
Hı hı.
Aha.
Oh baba dibinde yürüdüm. Dur.
Dibinde.
Şunları da yürüyeyim.
Yok olmuyor. Bu biraz daha geniş demek ki. Hadi bir daha deneyelim.
Atla. Uf çok. Burayı geçtim baba. Geçtim ben buraya.
Hani arabalar nerede?
Arabalar. Arabalar. Dur arabalar. He. Demek ki daha burada oradaymışız.
Sen tekrar geri mi geldin yoksa?
Evet. Ya baba be.
Elin bayağı alıştı ama.
Alıştım ama birazcık zor gibi alıştım. Paralı yerlere ben alıştım.
Geri geliyorsun. Dur tekrar dur. Geri geliyorsun. Yanlış yere geliyorsun.
Yo.
Yanlış. Arkana dön bir bak. Bak. Gördün mü?
Yu be.
Adam seni şeyden başlatmış herhalde.
Neden?
Heh. Şimdi orada dur biraz. Şöyle bir oranın içine bir gir.
Ye. İkinci arabayı da zıpladım. Zıpladım.
Çok iyi. Çok iyi.
Zıpladım. Ya.
Anam.
Aa, yanlış tarafa gidiyormuşum. Oh. Zıpladı. Zıpladı. Zıplarsa çok problem geliyor.
Hop. Biraz geriden gelip hızlı şey yapman lazım Ömer.
Nasıl?
Biraz geriden gelip zıplayacaksın.
Söyle yanıma gelmesin ha.
Arabalar işte böyle.
Hop.
Kere hopladım.
Kırmızı, kırmızı, sarı. Biraz geriden gelmen lazım. Geriden hop, çok iyi. Hop.
Ya baba zıplıyoruz.
Biraz geriden gelmen lazım. Geriden. Aynen.
Geriden. Bu kadar yeter mi? Ha?
Evet bak çok iyi. Biraz geri. Hop. Ya hiç zıplamadın ki ama.
İyi zıplayamadın mı?
Yok. Hiç zıplamadı orada. Aha bak birisi geldi.
Bak baba.
Hadi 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 koş. Koş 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 koş.
Ya.
Ah!
Ya.
Kardan adam bizi geçti arkadaşlar.
Evet ama zor zor değil mi baba bu bölümde? Fena zor. Sen geçeceği kadar kolay değil vallahi. Söyleyeyim. Yeter mi baba bu kadar?
Yeter. Önemli olan güzel bir atlayış. Bak atlamıyor. Atlasa, zıplasa yani, anladın mı?
Demek ki elimiz kayıyor.
Olabilir.
Biz de hızlıca geçmeye çalışalım. Zıplıyorum diye bakalım. Zıplıyor. Zıplıyorum diye.
Sadece zıplıyor. Heh, bak zıplamamış. Şimdi yap.
Ama baba.
Biraz geriden yürüyerek, tamam mı?
Demek ki şu.
Koşarak. Biraz geriden koşalım. Hop.
Bence baba burayı çözdüm sanki. Hem belki de çözememişimdir.
Hop.
Bunları çekelim mi?
Aha.
Çekmeyelim mi sence? Ha?
Hop.
İşte bu. LeBron James en zor yer.
Şuna bir geriden gelmen lazım bence.
Ya!
Geriden hızlı hızlı bir koşu yapıp atlayasan belki olur gibime geliyor ama.
Demek ki çok hızlı koşacağız.
Hop işte bu.
Oldu.
Hop işte bu. Oo! Buraya gir, buraya gir, buraya gir.
Yeah. Nasıl?
Gir oraya, bir görün orada. Tamam hadi devam et.
He, mavilere değmeyeceğiz. Evet değdim ya.
Ya bak sana dedim oradaki yere gir dedim, anladın mı? Şimdi tekrardan arabalara tekrardan gireceksin işte.
Gene mi şuraya gitme? Of. Ama burayı ben çözdüm gibi.
Anladın mı sen ne demeni? Hani?
Çözdüm gibi ben buraya. Sanki. Sanki baba ben burayı çözdüm gibi. Baba bu park gide gide bitmiyor.
Oğlum ben orada gir dedim ya sana, orada şey vardı. Kuleye vardı. Kuleye de girip şöyle bir görünmen lazım.
Şimdi baba atlayayım mı? Atla.
Hop. Hayır.
Ya baba kızacak.
Biraz.
Bence az önceki yaptığım gibi yapmam lazım. Nereye basıyoruz?
Şuraya. Bu ne? Bu herhalde mesaj yaza girmişsin oğlum sen. Şunu şöyle bir tur geri yaparım. Bir tur daha geri.
Şuna bastık, tamam. Hadi bakalım.
Oldu mu?
Hı hı.
Arabalardan zıpla. Zıpla. Peki baba. Bazı yerler gelişemiyor. Zıplıyorum diye bakalım, zıplıyor. Zıplıyorum diye bakalım, zıplıyor.
Hop. Onda zorlanıyoruz ya. Biraz daha ileri mi gideceğiz yoksa?
Demek ki ben anladım gibi ama çok da anlayamadım sanki. Peki baba. Yuh, baba demek ki ben orayı da çözdüm.
Biraz. Neymiş?
Ama o burayı da çözdü.
Ne yapıyormuşuz?
Bak dur. Çözdüm orayı da. Bak dur.
Bırakıyorsun. Bırakma elini.
He, bırakmayacağım. Hızlıca koşacağım değil mi?
Dur ben tutacağım bunu da.
Buraya hızlıca koştum. 1, 2. Dur şimdi. Şimdi durma.
Duruyorum ben, bir şey yapmıyorum.
Dur.
Şuraya görün, şuraya görün, şuraya görün. Heh, gir içine, içine gir, gir, gir.
Şuraya mı? Şimdi mi girdin?
Tamam, şimdi devam et, devam et. Devam et. Mavilerde duracaksın. Zıpla ileri, zıpla ileri. Hop, ileri, güzel. Bak onu boş ver.
Burası kolay.
Sen onu boş ver. Güzel. Şimdi tekrar içeri görün.
Burası nasıl?
Tamam.
Dondurmalarda zıpla.
Evet.
Kolay. Değil mi?
Bakacağız.
Bir dakikada geçtim buraya.
Hop. Bir daha. Hop. İçeri görün.
Baba burayı. Burası nasıl?
Görün, görün. İçine gir, içine, içine. Buranın içine gir.
Mavi.
İçine gir. Sana dedim ben içine gir diye.
He de. Neyin?
Hah. Maviler şey değil. Bu tarafa. Şu beyaz yer var ya, beyaz yerden geçeceksin. Bu bir... Oo.
Oo, demek ki en kenar yerden.
Bak.
Bek.
Beyazlardan gideceksin oğlum.
Şu en kenar. Şu beyaz.
Oo, önce dur. Güzel. Tamam. Bir beyaz. Beyaz. Mavi. Mavi. Aa, o en soldan geçeceğiz o zaman.
He, demek ki evet. Burası çok kolay.
Şu beyaz. Soldan. En sol maviden geç.
Evet.
Mavi.
Şimdi ortası.
Şimdi bir karar ver.
Şurası.
Aa, o muydu?
Baba orası. Sanki orasıydı.
Şimdi beyaz. Şu beyaz.
Beyaz.
En soldaki mavi.
Şu en soldaki. Aa baba yanlışlıkla öbür maviye bastı. Ama baba zor gibi görünüyor bu bölümde o.
Beyaz. Beyaz. Mavi. Biraz dikkat istiyor.
Bence baba buraya bir tane teyze gelse biz de teyzenin yerden gitsek.
Mavi. Hangisi?
Ortadan gibi görünüyor. Hayır ortadan değil ya. Bir süre seçelim. Yuh, yuh, yuh. Geçiyoruz.
Evet, şuraya görün. Görün içine. Oh, tamam.
Şimdi
Şimdi
yeşillere değme. Yuh.
Oo.
Bu zor bir bölüm gibi görünüyor yeşillere değme. O zaman ben de yavaş yavaş gideyim değil mi? Biz tam burada.
Dibine gel, dibine gel, zıpla. Hop, güzel.
Bu kaç tane harita var yuh.
Zor başardın.
Evet. Bence şöyle ya. Baba bu oyunu şimdi çözeceğim.
Oğlum yavaş gideceksin. Oh, çıkmayacaksın, çıkmayacaksın.
He baba, yeşil yerlere gelince atlayacağız. Sonra ilk önce yavaş geleceğiz değil mi? Yeşil yere gelince atlayacağız.
2 saatten beri zaten atlıyorsun. Maviden çıkmayacaksın, maviden çıkmayacaksın.
Maviden çıkacağız, maviden. Bak.
Yani maviliden.
O bak baba, teyze var. Dur. Teyzeyi takip edelim mi?
Hadi teyzeyi takip edelim bakalım ne yapıyor. Teyze de seni takip edecek herhalde. Hala duruyor.
Teyze ne yapıyorsun? Teyzeye bak ya, değil mi baba? Teyze de demek ki bizim yaptığımızı yapıyor. Değil mi?
Evet.
Demek ki baba yeşillerden atlayacağız mı diye bakmaya çalışıyor. Yusuf baba. Yusuf derim ya.
Hadi burayı geç artık.
Geçmeye çalışıyorum. Hadi iş. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Arkadaşlar şimdi oyunumuza devam ediyoruz.
Bir sonraki videomuzda inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Evet arkadaşlar, şimdi abone olmayı unutmayın.
Bize abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi eksik etmeyin lütfen.